Ne oldu? Efendimiz'e ne tesellisi oldu? Rabbimiz dedi ki yani mealen şu mesaj verildi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekkeli müşrikler sana zulmediyor, Müslümanlara zulmediyor, işkence ediyor ama hiçbir zaman endişeye, ümitsizliğe kapılma. Senin arkanda alemlerin Rabbi olan Allah var. Ve oraları gezdirdi Rabbimiz. Alemleri gezdi. 7 kat semayı gezdi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz teselli etmiş oldu. Ve şimdi buradan o Miraç'ta nasıl böyle bir teselli var? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, onun şahsında ümmeti Muhammed'i, yani oradan verilen mesaj: ey ümmeti Muhammed, nerede olursanız olun, sıkıntınız ne kadar büyük olursa olsun, acınız ne kadar ağır olursa olsun, yüreğinize dokunan ne kadar sizi rahatsız ederse etsin, alemlerin Rabbi olan Allah sizden yanadır. Ümitsizliğe düşmeyin. Allah Celle Celaluhu bizleri böyle teselli ediyor.